İyi gibi ya, ne diyorsunuz?
İyi gibi.
Reyna da dönebilirim. Metin ne diyorsun?
Dön Reyna dön.
Ya bence iyi ya.
Kör yok.
Reyna. Ha, evet.
Tamamdır.
Niye? Vurup kırdın mı yok?
Punky'den troll geldi.
A var.
Oyna.
Aha.
Biri gitti.
Çok güzel.
Dolduruyorum. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Troll bakan yok bu arada.
Var var.
İnsan geliyorlar.
Dönebilir.
Helal Reyna. Gel geri.
A ok geldi.
Sova'da. Kuruyor kuruyor plante.
Kuruyor A'ya.
A kuruyormuş.
Sarmal bomba yolda.
Spike yerleştirildi.
Sarmal bomba çıktı.
yirmi sova.
Can
Abi soldaydı ikisi de en son. Sağ geçti.
A'da düşman.
Sağda üstte.
Bir düşman kaldı. Üç.
yirmi abi.
Bir can bu adam
Site'daydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
ama can almış olabilir. Sol.
Side'da side.
Lan sol.
Tek tabanca.
Çektim.
Yani. Full armor gelirse götten yersin ama.
Deneyeceğim.
Abi B koşuyor, B koşuyor.
Geliyor buraya, geliyor.
Aldım ayı.
B koşuyor.
Kıracağım duranı.
Sa. O var ha.
Duvarı kır, duvarı kır. Tam kuramıyor. Kuruyor. Duvar arkası.
Duvar arkasını kuruyor.
Under var galiba default'ta.
Hala duvar arkası lan.
Orada.
Burada burada.
Okum geliyor. Okum geliyor.
Sarı.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Sarı.
Al sarı.
Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma.
Gözcü yerleştiriliyor.
B kurulsana.
Ben mi?
Diğer tur. Hı hı.
Alarm botu kuruluyor.
Yani mid'e şuraya atarsın.
Ama abi midde oynamam gerekiyor.
Tam midde oynarsın bak.
Taret şey yapmak için.
Buraya bunu atarsın.
Benim mi?
Buraya bunu atarsın.
Ben mi midde oynayayım?
Tam burada oynarsın. Aynen.
Hayır bana diyor. Kime diyorsun abi?
Yok sen değil.
Lan ben oyn...
Sana diyorum lan.
Sana kim?
Ya.
Ha bana tamam.
Ya oğlum.
Smoke geldi.
A var. Bir tane, iki tane falan.
Kim midi saldım ben.
Daha girmiyor.
Yok trap'ini kırdım.
Drone geldi.
Perdeyi kapatıyorum, perdeyi kapatıyorum.
Drone geldi aya. Tamam.
Uç bakalım.
Yakın galiba.
Buldum. Botumu kırdılar. Sarmal bomba çıktı.
Üstü hala. Atladı.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bravo. Nasıl salaklı kanka o zaman.
Haklısın abi.
Gözcü yerleştiriliyor.
O tarafta oynarsın. Orange, orange var ya, orange.
Drop var mı? Mini punk.
Orada oynarsın.
Orange ne ya? Onu abi sen Türkçe konuş.
Kanka okunu o zaman kırayım.
Yakın oku nereye?
Atarsa.
Buraya mı geliyor?
Alarm botu kuruluyor.
Hmm, oraya atıyor genelde.
Kırarsan iyi olur ya.
Ben bir de geçtim ya. Aynen geri gitti.
Sen son almaya geliyorum ben.
Oğlumu alsana ya aynen.
B var.
B var.
Timing yemem ha gelene kadar. Geldim.
Geldi B.
B oynuyor.
Oynuyor mu?
Saldım.
Kuracak kuracak.
Saldım ben de ya.
Drone'um var benim.
Biri düştü.
Tamam piklemeyin. Bombayı kurmadı adam.
Bravo.
Mide falan dikkat edin.
Kimi de alacağım ben.
Geri gitti bu arada. Kurmadılar.
Etti mi üç?
Adam sarıda biri. Biri sarıda biri main'de.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
yüz yirmi. dört vurdum lan.
Nice.
Coştum. Metin abi, Metin abi.
Efendim canım.
Bunu alacak var mı?
Ee, bana drop atın da şey abi.
Bunlar ve siz atın da ben diğer el O P'yi alayım.
Tarek.
Bana bana on altı yaşında şöyle güzel bir tane kız bulsana ya.
Sağ ol.
Oğlum ben kendimi bulamamışım, sana mı bulayım?
Bulursun abi sen bana ya.
kırk yaş olur mu ya?
Zengin <laughs> olur abi.
Alarm botu çıktı.
Anne de <laughs> yok lan, anne de olmaz. Teyze deriz.
Teyze, <laughs> teyze. Aç ağzını, uçak geliyor. <laughs>
B girdi. Smoke da gelmiş.
Alarm botu düştü.
Döner mi?
Sarmal bomba yolda.
Dönebilir.
Dönemez herhalde ya. Buradaydı hepsi. Ama dönebilir aynen.
Sarmal bomba çıktı.
Zaten kuramazlar ki oraya yani. Duvarları yok, bir şeyleri yok.
Sarı var.
Ha planetliyor şu an.
Buraya.
Elim varsa patlar.
Spike yerleştirildi.
Kurdu lan adam.
İşi şimdi eğlenme sırası bende.
Killjoy ultisi var.
Ben ölmeyeyim ya canım.
Gösterme ona.
Sarıdaki öldü. Bir tane daha sarı var.
Operatör biri.
Bir düşman kaldı.
Tam isabet.
Bravo lan sana.
Ben almadım Funky'yi. İhanet ettin bana Funky.
Alarm botu çıktı.
Yok o beni göstermiyor.
Abi mit, abi mit. Amına koyayım.
Sen üstümü al ya.
A var.
Kanki.
Geçti.
Amına koyayım kanka.
Buldum. Botumu kırdılar.
Oğlum yakın gelmiş adam.
B de var.
Sarmal bomba çıktı.
Adam sızdı bu arada.
Ha.
Geçti. B site'de adam.
Burada biri. B site mi girdi adam? Ben dönüyorum.
Good.
Tamam öldü.
Sage buradaydı, yakındı buraya.
Tamam midi sal bana, ben bakıyorum.
Sage bitti.
Almamış almamış silah dönmüşse hiç burada.
Oynuyor.
Oyuna.
Geldik ölmeyin. Geldik ölmeyin.
Kanka nasıl? yüz blok. C çekmiş olabilir.
Nerede oğlum bu adamlar?
Yok C çekmedi.
Aa yakında beni
C
Sağına dikkat et.
kanki.
çektiydi onlar.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Tam sol orada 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 aynen.
Spike A'da düştü.
Buralarda.
Backside'da. Backside'daydı en son.
O P'yi al.
Lan yakın gelecek.
Ha, backside diyorum, side'daydı.
Son on saniye.
Marshall'dı.
Ayakta kalan son oyun.
Tam aim bozdum seksen. Şöyle.
Oğlum O P var.
O P'yi alsana backside'daki.
Bunu anlamadım.
Tam şu alt var ya, alt kısma bakmadım ben. Oradan yürümüş olabilir.
Ha.
A'ya ok geldi.
Spike yerleştirildi.
Geri sayım başladı.
Oğlum yukarıda adam. Oğlum, oğlum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Attığı vola bak.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
seksen. Sage. Ka e, kalkanı yok.
Sarmal bomba çıktı. Tam kafadan. Taretimiz gitti.
Mid var.
Mid var.
yüz kırk yedi sova, altmış beş Clove.
Oğlum.
Wallbang, wallbang, wall üstünde. Atladı sağın.
Ayakta kalan son oyuncu.
O
Spike
yokmuş değil mi abi?
Taret gitti.
Yokmuş. Oğlum şunu versene bana.
<laughs> Ya illa ben tutacağım ya.
Sarmal bomba yok. Ah, gitti taret.
Midi kırdı. Çok iyisin abi.
Dostlarımı yok edemem.
Ama revive varmış.
Değişken silindi.
Tüp var bir tane.
Yakın yakın tüp içi.
kırk.
Niye kırdın lan onu?
Ya kanka kafayı yiyeceğim bak.
kalan son oyuncu. Spike
Geçeceğim.
Eğlenme sırası bende.
Allah Allah.
Oğlum drone'u kırmasan seni görmemişti adamla.
Biliyorum.
Alarm botu çıktı. Çekilin yolum. Düşman yerde. Ultim hazır.
Dönsene.
Ya Sova neredesin ya?
İkisi de orada. İkisi de. B B B.
Kuruluyor.
Mide taret attın mı? Çalışmıyor.
Attım abi, attım. Çalıştırdım.
A arkasında hepsi ya.
Oo, iki tane daha var.
Oynamak istiyorsunuz?
Kuruyor kuruyor.
B mi?
Kuruyor. Kuruyor kuruyor.
Spike yerleştirildi.
İki main.
İkisi de burada.
Ne görecek? Bir düşman kaldı.
Operatör. Main'de.
Sarıya dikkat edin.
Main main.
Main'de.
Otursun biri.
seksen. Lan H P. Helal.
Alarm botu çıktı.
Sonunda mı?
Kusursuz.
Tam enayi bu ya.
Bas lan ultiyi, boşa bas.
Üstümde.
Boşa bas. Bas oraya ultiyi.
Geri sayım başladı. Bu sonucu.
Ile dövmeye gelme.
Tamam.
Dolduruyorum.
Taret gitti. Spike bende.
Yakın. Yakın.
B'de düşman var.
Yakın.
Aldım birini.
Gözlerini kapatalım.
Smoke iniyor bu arada. Smoke inecek. Smoke inecek.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Çok iyi.
O da orada, o da orada.
otuz beş sıfır sıfır sıfır. Evet.
Helal lan Metin abi.
Dolduruyorum.
Ben sıkılınca çıkıyorum bak, Metin abiler biliyor.
Kanka bu salak
Shotgun olabilir.
Vandalım alsana, gel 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 gel.
koşu falan.
Dolduruyorum.
La.
yetmiş.
Ha.
Orada.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Arka dikkat. Arka üst var üst. C T.
Bir can Clove, Clove bir can.
C T üst, üst öldü, üst öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Claw kırk dört yedi benden.
Hayır ölmüyor.
Bir düşman kaldı.
Üste üste.
Çekildi.
Arka olabilir lan.
Arkası. Helal.
Nice lan.
İnmeyin. O benim işim.
Ben bir arkasından yavaş gideyim.
Sen main'den yürü.
Kanka bizim eleman Q başlaması lazım da buraya.
Atma o duvarı. Atma orada.
B'de düşman var.
Ya adam ya.
Üstün.
Aynen bir taret koyuyorum arkaya, oynuyoruz.
Gözcü yerleştiriliyor.
Buraya bak.
Bravo.
Metin abi atabileceğim mi?
Spike, Spike bende.
iki iki. Under'da Heaven da var, Heaven da var.
Bir tane daha var orada. Canım yok ama.
Arka geldi.
Spike kuruldu.
Arka
Üstte adam.
C T biri C T'de, biri C T'de, biri C T'de.
mı geldi?
Biri heaven.
Tamam ikisi de orada ya. Biri Heaven, birisi de galiba.
Açtım valı. Geldi C T geldi. Bir can ya.
otuz dört.
Bir can.
Chamber otuz dört.
Bir düşman kaldı.
Low bu.
Tamam tamam.
Altta alt.
Backside'da.
Altta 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 altta.
Tamam sağdan geldi.
Sağda sağ. Helal. Amına koyayım, bu sol her şeyin tersini yapıyor. <laughs>
Bunun iletişimsizlik
Drone başla çıkmıyor. Atıyorum.
Perde hemen inecek bu arada.
Ne görecekler?
Sarmal bomba yolda.
Tamam piklemeyin bir bekle bekle dur perde yok şu an bekle.
Spike al.
Gidip kurayım.
eğilmiyor.
Sen bombayı ver arkaya bak. Taret çalışmıyor.
Spike bıraktım.
Kardan adamlar.
Ölüyor lan adam.
Çözüyor lan.
Beni vurdu adam şuradan bir yerden.
Kanka
Bölge temiz.
kırk vurdum S C kırk.
İki lan orası.
Ayakta kalan son oyun.
La bu enter psikolojisi ya. Önde oynamaya çalışırken falan hop götten yiyorsun böyle.
Gözcü yerleştiriliyor.
Isırıyorlar götünden bir parça salıyorlar.
Aynen kanka. Chamber da orada.
Canım.
Ayakta kalan son oyun.
Bence tarayabilirsin ya.
Tschüss.
Arkama bak.
Kırabileceğim mi bir ya? Şu tepeye atıyor ya. Şuraya mı?
Gözcü yerleştiriliyor.
Spike A'da düştü.
Bakıyor bakıyor ya.
Üste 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 Sage üste kulede.
elli beş Sage.
Var bir tane daha üstte var.
Üst üst. Heaven heaven.
Bir düşman kaldı.
Arka olabilir. Ar Sage de.
Nice.
Taret gitti.
Şu alt bekliyor bak oradan.
Ya.
Ayağını
O ne kanka ya.
Ne yapalım?
A'da düştü. Son otuz saniye.
Buranın işaretlerse bekle.
Oynayalım biraz şey atacağım. Ulti atacağım, yaklaşalım.
Burayı nasıl alacaksınız plant?
Sol iki. Ya kanka yediğim timing'e bak.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oho, Sova'ya bak.
Berbatlığa bak.
Gözcü yerleştiriliyor.
Mid falan açılıyor mu?
Sarmal bomba çıktı. Affedersin.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Var lan galiba.
C T.
Spike kuruldu.
Yukarıda var.
Canım az, canım az piklemeyin. Arkada dikkat edin.
Bir tane daha var chamber.
Aşağı bakıyorum abi, aşağına bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Genelde şuradan pik alıyor ya. Ya ortadan ya da şu köşeden. Körünü atacağım. Ah be oğlum.
Kutuda. Jet kutuda.
Bir can sova.
Bir düşman kaldı.
Çekildi. Ultim hazır.
C T.
La kur
C T'de.
Spike A'da düştü.
gerizekalı Viper. kur, Kur kur.
Nipanki bizim adam da low, haberin olsun.
Abi.
Spike bende.
Heaven'a dikkat lan.
Spike kuruldu. Geri sayım başladı.
Bekle abi, yalan
Oğlum şu kadar yakın mesafede nasıl yüz kırk atabiliyor onu anlamıyorum yani.
bırakamadım
Tarek
Güzel.
Sarmal bomba yolda.
Jet de backside'da dink.
Sarmal bomba kuruldu. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Heaven kaldı.
Lan oğlum. İkisi de yukarıda.
Aynen.
O da orada. One tap atıyor bu arada.
Gösterme gösterme gösterme.
Tam bakma ona. Bakma ona, bakma ona.
Q'un da var. Yağız.
Soluma bak. Evet abi.
Beşli bela.
Nasıl lan sana? Eyvallah eyvallah. Elinize sağlık.